En pozitif etkiler barındıran gün olarak öne çıkıyor Cuma günü. O gün Merkür Güneş ile tam kavuşumda olacak. Astrolojide Merkür cazimi deriz biz buna. Yani Merkür Güneş'in kalbinde deriz. Aslında bir nevi Merkür Güneş'in koruması altındadır. Ve önemsenir. Çok oldukça da önemseriz. Türkiye saatiyle sabah 5.12'de 5.12.32 ile 5.22.32 yaklaşık 10 dakikalık bir sürede tam etkisini görebileceğimiz bir süre bu. Ne dedim? Türkiye saatiyle sabah 5.12 ve 5.22 arası. Evet, sabahın erken saatlerinden gün ortasına dek de olumlu etkiler söz konusu olabilir. Peki nedir bunun etkisi? Bolca iyi ve güzel dileklerimize niyet edebiliriz. O gün özellikle kendimizden yaşça büyük veya üzerimizde emeği geçen, emeği olan kişiler